Hip-hop kültürü ve rap müzik. Her ikisi de özünde siyasidir, toplumsaldır, ideolojiktir. Her ikisi de ezilenler adına verilen mücadelenin dışa vurumudur. Nitekim Martin Luther King ve Malcolm X için de yapılan birçok rap parçası vardır. Çünkü onlar da aynı mücadelenin içindeydiler. Dolayısıyla sadece protest olan rap müziktir. Poplaştırılarak ticarileştirilmiş olanı ise pop kültürünün, yani kitleleri uyutma, pasifize etme, düzene ayak uydurtma kültürünün adıdır. Protest rap sadece şarkı değildir. Eğlencelik hiç değildir. Her şeyden önce sözdür o. Söylemdir, itirazdır, isyandır, başkaldırıdır. Kısacası ezilen toplum kesimleri için verilen mücadeledir. Onun dışındakiler halka ihanetten başka bir şey değildir.